Beyler. Gittiğim yere bakar mısınız bir?
Neredesin?
<laughs> Yukarı bakın.
Yusuf sikeceğim artık, git artık.
<laughs> Gidiyorum ben tamam.
Allah versin abi.
Aa, oha! Bu yere bak. Bak nereye
İlk Emir nerede?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ben çok farklı bir yerdeydim.
Yusuf bir götüne...
İkiniz de yanımdan geçtiniz.
Ya sen oraya nasıl gittin? Abdestsiz misin sen ya?
<laughs>
Abi açı ayarlasak belki farklı bir yere gidebiliriz ha.
<laughs> Emir sağ taraftaki yere atlamış amına koyayım.
<laughs> Oğlum bir şey ben otuz iki metre. Emir'i on iki metrede gözüktü. Niye öyle?
Oğlum orası map'e dahil bir yer değil.
<laughs> Emir on metrede yine. Emre abi nereye gittin sen? Doğuş yaşınlamaya mı başladın?
<laughs> Kafana geliyorum amına koyayım. Zınk. <laughs> Emir şu kırmızı binada bize bak.
Ben gene bir yere gittim.
<laughs> Biz kırmızı binada zıplıyoruz, Emir bize bakıyor amına koyayım. Yanında geçtik izliyor.
<laughs>
Allah'ım ya. Oğlum sen nerelere gidiyorsun? Gelsene buraya ya. Bak bak karşıya.
Bak kanka bak bir kere daha gösterelim. Ama şu doğuş yaşınlamaya bas lütfen.
Karşıya gitmiş.
<laughs> Kanki ya vallahi ben gitmeye çalışıyorum. Ya buradan
Bak gel doğuş yaşınlamaya bas.
<laughs>
Bas şu şeye.
hepsinin sonu bura.
Bas şu doğuş yaşınlamaya bas. <laughs>
Al. <laughs> Şundan
Gel gel oraya.
Bak şimdi bak.
Kanka şuradan zıplayıp çatıya bak.
Bekle Yusuf, bekle Yusuf.
Dön. Yapıştır. Tamam şimdi Bak dümdüz zıplıyorsun.
Bekle Yusuf'un götüne çarpma. Bak hacı.
Hiçbir şey basmayacaksın.
Hiçbir şeye basmayacaksın. Dümdüz koş, zıplama bile koş.
Emin misin?
Eminim koş. Hiçbir şey dönme hiçbir yere. Allah'ım gidiyor ya, hayırlısı. Yusuf.
Abo!
Emre yine aşağı düştün kanka.
Ananı sikeyim ben.
Kanka havada hareket edebiliyorsun. Yön verebiliyorsun bak.
Vermeye çalıştım olmadı.
Oğlum bizim nereye verdin de sen buraya nasıl geleceksin?
Kanka gene nerede? Biz niye Emir'i yine görmüyoruz? Birlikte gitmedik mi? Amına koyayım.
Ben Yusuf'la yan yana atladım, gene yan yana düştüm ya. Hacı buradan da aynı sistem. Ananı sikeyim.
Geldim geldim yanınızdayım.
Emre abi nereye gittin amına koyayım?
Sistemi şaşırdım dur.
Neredesiniz?
Oğlum orası iyiymiş lan. Kanka biz çıktık. Bak oradaki çöp kovasından bir daha atlayacaksın. Diğer, diğer çöp kovasından. Hani ilk atladığımız çöp kovası var ya.
Amına koyayım.
<laughs> Yusuf sen.
Sikeceğim.
Ananı satayım.
Ya Emir neredesin ya?
Ah.
Aa gördüm. Emmoğlu. Bak yanlış yapıyorsun. <laughs> Bak o hareketi yanlış yapıyorsun.
<laughs>
Neredesiniz siz be?
Tam ben sana bakıyorum sen. Bak bak sağa sola bakıyor bir de. Deli divane gibi.
Neredesin abi?
Karşındayım, yukarı bak.
<laughs>
Bak bak bak. <laughs> Abi bak tekrar speedrun yapıyorum. Çok seri bak.
Ay, ay.
Bak şimdi alıştı artık, elim alıştı. Aman ake. Dur. Bu sefer sen...
Bu senin atladığın çöp kovası nerede ya? Ha burada.
Ya benim şu DirectX on bire geçmem lazım. Ben buradan nereye gideceğim?
Sen oraya hiç gitmemeliydin. <laughs>
Tamam dur sizin...
Ya bir şey diyeceğim.
Aha!
Sen,
Aha! Dur.
Karşıya atla, arkana atla, arkana atla. Arkana atla. Ha, tamam o da olur.
Geldim.
sen bu çöp kovasına nasıl tırmanıyorsun? Benimki yukarı tırmanıyor.
Nasıl yani?
Ben buna zıplayınca yukarı tırmanıyor benim.
Zıplanma, zıplama. Direkt yüz yüze koş.
Tamam işte yukarı tırmanıyor. Hani şu öndeki şey var ya bak.
Emmoğlu bak. Şuradan bak buraya geliyorum.
Bu değil mi çöp kovası?
Bak bak gel buraya bak. Buradan böyle dümdüz koşuyorum.
Ha bu yanlaması atmıyor.
Bak.
Sikim tutturamadım. Deliği tutturamadım.
Hangi deliğe gittin amına koyayım? Ha selamünaleyküm, gelişe bak.
Gibi.
Kaç tane delik var abi?
<laughs> Emir nerede amına koyayım?
<laughs> Emir yok amına koyayım.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Dur bekle.
Yukarıdayım.
Her seferinde nasıl bizi bulamamaya başarıyorsun?
Yukarıdayım, yukarıdayım.
Ben sabahtan beri Emir'i iki kere falan gördüm Yunus.
<laughs>
<laughs>
Buradayım burada.
Beraber oyun oynuyoruz, biz görmüyoruz çocuğu amına koyayım.
Döner, <laughs> döner dolaptayım.
<laughs> Başka serverda takılıyor. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Adam bir şeyleri kırdı amına koyayım.
<laughs> Araya düştüm de geldim amına koyayım adam.
Arkamdan.
<laughs> Yürü lan. Göte bak ya Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Kanter içinde kaldı be. Siktir git lan.
Bir şey diyeceğim. Buradan mı oradan mı?
Bilmiyorum sen neredesin ki?
Uçaklardayım.
Dur ben bir speedrun bir daha bakayım. Yanaklarım ağrıdı amına koyayım.
Aha birini görüyorum orada. Ya iki kişi.
Dur bekleyin.
<laughs>
Hazır mısın emmoğlu? Gel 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 gel. Aşağı in aşağı in.
Gel. Geliyor mu? Bu var ya nereye atlıyor biliyor musun? Senin o dönen ev var ya, çatısına atlıyor. Oradan devam edeceksin amına koyayım. Amına koyayım bu kim?
Dönen ev nereye ya?
Yusuf olmadı. <laughs> Yusuf olmadı. Ben geri geliyorum.
Yusuf. Ahmet Ofabas.
Olamaz kardeşim.
Ahmet Ofabas.
Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun dayıoğlu, nereye gidiyorsun lan? Ha, burada niye devam etmiyor? <laughs> Ananı sikeyim ya. Evet çarptı kafayı. <laughs> Tamam ben çok seri bir de sıfırdan alıyorum. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi çok seri speedrun. Yusuf öldü mü acaba boğulup?
<laughs>
Geldim geldim dur. Benim mikrofonum mu kapalıydı amına koyayım?
Ananı sikeyim, bura nere?
Orayı hatırlıyorum abi ben.
Hayır.
Çaprazlamaydı orası. Ananı.
Selamünaleyküm. <laughs> Dönüştüm bir Siktir git ya dur.
<laughs> Ya sikeceğim. Aa, orayı çaprazlama yapmamız lazımdı ya.
Aa, burada kaldım.
Yanlış hatırlıyorum.
Emir bitirecek mi hepimiz bir tane gelene kadar?
Ananı yurdunu sikeyim.
Yusuf. Yusuf sikeceğim Yusuf. <laughs> Çekil götünü çek.
Geçtim geçtim.
Gel devam. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Hayır. Hayır. Sen nasıl bir şeysin?
Abi sağdaki metreyi gördün mü? Bir birinciydi.
Aga bir şey diyeceğim. Fake attı amına kodumun oyunu.
Abi bu atlanmıyor ya.
Gel gel buradan abi gel.
Tahtanın tahtanın üstü tahtanın üstü üstüne zıpladım.
Bu çapraz atarak.
Tahta boş çıktı amına koyayım.
Ben gene atlayacaktım neredeyse.
Gel gel. Gel şöyle çaprazdan atlayınca oluyor. Bak ilk ben gidiyorum bekle.
Dur.
Ya sen de o da olur.
Eve geldim ya.
Ben bir en baştan çekiyorum.
Atlayamadım ya.
Bismillah. Aa! Ya amına koyayım gibi ya. Ya sikeceğim böyle.
Ben yapamadım.
Ben bayağı uzağa atlamıştım da. Çaprazlama abi çaprazlama. Sen beni takip et bir dakika. Gerilince bayağı uzağa gidiyor amına koyayım.
Tık.
Ne tıkıla? Kime tıkıla atıyorsun?
Biraz uzağa atladım da. Tık. İki dakika.
Aa, dur. <laughs> Amına koyacağım artık, bir yere zıpla.
Çok iyi.
Geminin arkasına gel Yusuf.
Abi dur.
Hayır.
Üçüncüye bir atlayamadım ya.
Neredesin?
Geri geliyorum. Şu siktiğimin yerinden bir atlayamadım. Çok uzağa atlıyorum ama tutunamıyorum bir yere.
Atla artık amına koyayım.
Ya ben niye buraya atlayamıyorum?
Kanka yanlamasına geliyorsun. Sonra A D'ye basıp dönüyorsun.
Ora hariç her yere atladım amına koyayım.
Amına koyayım senin ya.
Nerede düştü kim bilir ya.
Ana.
Uy. Aa, lan tutuşmuyor artık amına. Aa.
Allah için tutun ya. Allah'ın belası ya. Of.
Oğlum niye tutunamıyorum hiçbir yere ya?
Ben gene sikeceğim artık. Ha tamam.
Neyse. Bugünlük bu kadar <laughs> yeter. Şey olarak. Yayın olarak. Amına koyayım.
Abi neredesiniz ya?
Abi düşüp düşüp duruyor amına koyayım ya.
Allah aşkına bir baştan beraber gelelim mi? Bir kere, son bir kez.
Hadi.
Siz gelin, ben şeydeyim. Üçüncüdeyim.
Doğuş aldım doğuşu.
Bak ben de geliyorum. Bak çok seri. Bekle. Gel benimle.
O en yüksek atanda bekliyorum siz ben.
Gel hacı, tamam. Bak şimdi buraya geldik, çok güzel. <laughs> Sen üst kata gelme. Bak buradan direkt koşuyorum, zıplamıyorum. Beni takip et. Hop.
Ben direkt en yukarı çıktım abi.
Adamsın, çok iyi. Bekle. Nasıl çıktın lan?
He şuradan şuradan değil mi?
Şimdi bak bekle bekle bekle. Bana bak, bana bak. Bak buradan dümdüz devam edeceğim. Hiç W'dan çekme elini, tamam mı? Arkamdan gel.
Hı hı.
Bak hiç çekme. Buralara da kalmak zorunda kalma. Buralara takıl şey yapma. Hiç çekme. Direkt benim olduğum yere düşsün.
Ananı sikeyim.
Oraya inmeye çalıştın değil mi?
Abi.
Hayır.
Ya?
Çok çok olsun tutturamadım amına koyayım.
Iskaladım.
Ha aşağı. <laughs>
<laughs>
Sen şaka yapma ya. <laughs> Sikeyim, ben de şuraya çakıl sandım. <laughs> Çok kafasını tutturamadı diye. Sikeceğim böyle oyunu ya. Götüm bile terledi amına koyayım ya.
<laughs>
Geleyim mi tekrar?
Geliyorum.
Bir şey diyeceğim, ikinci defa tutturamaz var ya. Burada kafayı yerim.
Amına sikeyim.
Ay sikeceğim ya. Üf, terledim ya.
Kanka Emre'nin atladığı yere bak amına koyayım, sol tarafa atlamış.
Oğlum gene sinirim bozuldu lan.
Gel hiçbir şey basma, gel buraya. Buraya gel nereye gidiyorsun?
Allah.
Oğlum nereye gidiyorsun, beni görmüyor musun ya?
Abi gelemedim oraya.
Bir de araya gitti. Ha tamam burada, tamam doğru doğru. Bekle. Bekle. Çok iyi çok iyi. Gel koş üstüne. Hemen hemen sağa dön koş. <laughs> Dur artık. <laughs> Bekle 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 dur beni bekle. Gel. Bekle. Kal orada. Gitme. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Dur orada kal. Orada kal. Orada kal. Bak Yusuf'un oraya atlayacaksın. Görüyor musun? Karşıda. Sağında.
Ne, nereden atlayacağım?
Sağ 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 sağ. Bak zıplıyor adam.
Ha.
Zıplıyor adam.
Ay.
Hayır. Bak şimdi hacı. Bana bak, dur bekle. Bak yukarıda kocaman bir şey ev var. Görüyor musun? Şey blok.
Aynen.
Onun sol tarafından zıplayacaksın. Hani ona bakma. Solundan kenarından kaykılacaksın. Tamam mı?
Abi tutunmuyor ama nereye tutunacağız ya?
Yap bakayım.
Tutunmayacaksın bir yere bak hacı. Şöyle kenarından kaykılıp bak şuradan kaykılıp şu eve çıkacaksın. Hop bak evin tepesindeyim şu an.
Ha sen eve çıkıyorum.
Ananı sikeyim. Allah'ım uçağa çarptım.
<laughs> Sikeyim bunu.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Yes.
<laughs> İkisi de bok gibi gitti. <laughs> Sikeyim sizi belanızı. Ben gidiyorum, bir uçak çarptım. <laughs> Uçakta ne alıp veremedim o. Emir bak oraya kadar düzgün gelmen lazım.
<laughs>
Kanka oraya nasıl attı? Abi baştaki yeri ıskalıyor amına koyayım. Kanka zaten bak bir şey diyeceğim. Sadece W'ye ve Shift'e basıyorsun tamam mı amına koyayım?
Sanki.
Zaten dümdüz aynı yere atlıyor. on kere de yapsan aynı yere atlıyor zaten.
Lan yok yok. Daha... Sanki daha deminki şey var ya. Zıpladık ya, o beni ta map'in dışına attı amına koyayım. Ben map'in dışına oraya geldim.
Bak bak gelişlere bak bak. Yusuf geldi. Emir nerede? <laughs> Emir yine başka bir binanın tepesine atladı değil mi? Ha geldi.
Allah'ım.
Çok iyi görüyorum sizi. Hadi Yusuf. Ben geleyim mi tekrar oraya? Evde burada bekleyeyim mi?
Yok yok. Yani.
Yusuf direkt beni, beni gör. Beni gör, beni gör, beni gör.
Dönemiyorum, dönemiyorum.
Hayır. Yukarıdayım.
Aha. Tam uçağın tepesindeyim.
Emir, e, gördüğüm bloğun solundan kenarından böyle kaykılıp bir şey yapacağım. Uçağa çarpma. Beni, beni gör, beni gör. Beni gör. Sen adamsın, sen adamsın. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Adam bana selam verip gitti ama.
<laughs>
Nerim bozuldu?
<laughs> Yusuf sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Kaldım, kaldım.
<laughs> Böyle ben onu kayıp yasın üzerindeyim.
Ya o.
<laughs>
Ona nasıl gittin ha?
On, OnlyFans yastığı gibi amına koyayım.
Bir daha geleyim mi başa?
Yayına bak.
Abi bir dakika.
<laughs> Yayına bak. Yayına bak.
Ben neredeyim şu an? Sen neredesin? Sen evde misin? <laughs> Evde uçuyor amına koyayım.
Ben ben bitirdim oyunu.
Ne?
Şey kayıkların üstündeyim ben şu an.
Daha çok var bence ya.
Yok lan daha vardır da.
Ben bitirdim. <laughs> Biz daha oyunun yüzde onundayız amına koyayım.
Müzik çalıyor ve kayık göğe yükseliyor.
Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye gidiyorum amına koyayım? Hogwarts Express'i. Amına korum seni, nereye gidiyorsun hemen?
Allah'ım. Asa. Aha. Aha.
Az.
Ne durumdasınız?
İyi durum, iyi.
Ben kısa yol keşfettim gidiyorum.
Şu an çok iyi durumdayım.
Geleyim mi? Neredesiniz?
Sıkıntı yok abi. Atlayacağım senin oraya.
Hadi ne olur.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım mesiniz.
Gene mi gidiyorsun?
<laughs> Nereye gidiyorum amına koyayım ya?
Abu.
<laughs> Duvara tosla diyorsun.
Abi nereye gidiyorsunuz siz ya?
Abi tutmuyor tutmuyor. elli yazıyor lan, bura ne?
Kanka yanlış yere gidiyorsun çünkü. Eve gitmemiz lazım işte, eve dönülmüyor amına. <clears throat>
Son bir kez daha deniyorum.
Aman. Sikeceğim ya. Neyse dur seriden geliyorum. <laughs> Öf.
Allah'ım. Neydi günahım?
Allah'ım ya.
Tamam son bir defa.
Ya. Daha en baştaki yere atlayamıyorum.
Neredesin ya? Abi ben alıştım artık hadi.
Kendimi sikeceğim.
<laughs>
<laughs>
Yusuf neredesin?
<laughs>
Evde misin?
Evdeyim.
Bekle geliyorum.
Allah'ım etsiniz.
<laughs> Görüşürüz Yusuf.
Nereye gitti amına koyayım?
Gelemedim amına koyayım.
Allah.
Ben atlıyorum ya.
Dur dur atlama.
Hadi bekliyorum neyse.
Tamam, son defa amına koyayım. Bundan sonra yok.
Beşinci son defa.
Emir Allah aşkına neredesin? Bir seni bulmaya çalışıyorum ikidir.
Doğuştayım.
Doğuş kim?
Geliyorum. Abi beni almadın.
Ya çok merak ediyorum altta ne oluyor ya.
Yanıma mı geliyorsun lan?
Amına koyayım. Ananı. Ya Allah'ım.
Amına koyayım nereye gidiyorsun? <laughs> Tamam bu da iyi. Bu da iyi.
Neredeyim ben ya?
Biz gidelim Yusuf hadi.
Gel abi.
Biraz bekleteceğim.
Buradan oraya atlayabilir miyim ya? Ah.
Emir daha geminin yüzünü görmedi ama.
Son.
Hadi Emir'im.
Harbi son.
Hadi Emir'im.
Değil mi? İlk öncelikle sakin ol.
Ya Allah ya Muhammed.
Hadi.
Atla ama.
Neredesin? Neyse hadi gidelim Yusuf. Ananı sikerim senin.
Emir kesti.
Ya.
Düştünüz mü ya?
Ben
Aa, ben de düştüm.
işte gülme komşuna sikerler başına.
<laughs>
<laughs> Hadi bu son.
Neredesiniz?
<laughs> Emir'in
En baştasınız.
Oğlum şu, şu siktimin çöp kovası ne yapıyor ya?
Emir'in ayak sesleri geliyor. Emir yanındayım lan.
Allah'ım.
Burayı tuttur Emir.
Oraya tutturamıyorum.
Lan burayı nasıl tutturamıyorsun? Oğlum burayı nasıl tutturamıyorsun sen ya?
Geldim. Geldim geldim.
Hadi bu son. Daha da denemem.
Pardon.
Ne oldu? Düşme.
Olmaya sesler çıkarıyorum.
Düşme. Düşme.
Geldim.
Bak bekle. Abi geri git. Arkadaki yere zıpla. Beni izle bak. Şuradan tam bulunduğum yerden yukarı bakıyorum. Tam köşesini kestiriyorum. Koşuyorum. Zıpladım. Kenarından kaykıldım. Bisik yapamadım.
<laughs>
<laughs> Bir daha geliyorum şimdi. <laughs>
Ananı sikeyim.
Yap artık ne olur.
Neyse sıkıntı yok. Ben gene bir yerlere geldim de.
Ha ah iyi.
Gel bir yerlere gel.
<laughs> İyi, iyi adam olduk en azından. Ben hemen gelirim. Siz devam.
Oha ben otobüse indim. Ne indim ben?
Otobüs gibi amına koyayım.
<laughs> Aa bir tane daha çöp kovası var.
Allah!
Ne yaptım, nereye geldim bilmiyorum.
Allah mesiniz abi, üstünden geçtim.
<clears throat>
Sen neredesin?
Düştüm.
Üstünden mi geçtim?
Evet.
Ya şaka yapıyorsun. Nasıl oraya gidebiliyorsun?
Beyler ben bir yere geldim ya.
İzninizle alt F dört çekiyorum.
Dur bekle. İki dakika bekle. Ben şu ne kadar gidiyor onu bir göreyim.
Dur dur.
Anasının amı.
Bir bir yedi.
Ya. <laughs> Bu son. Vallahi bu son.
<laughs>
Amına koyayım tuttu yere.
Allah'ım!
Ha! Ya s***
Ya işte öyle sik diye kalır böyle işte. Şu düşen sen misin?
kafayı yiyeceğim ya.
Acayip sıçtık ya.
Dur dur vallahi son denemem vallahi.
Ya şu amına kodumun gemisine niye gidemedik ya?
Ben ben keşke geri gelmeseydim. Salak gibi de döndüm size yardıma geldim. Güya sanki profesyonel olmuşum gibi amına koyayım.
<laughs> Tutturamadım yine ya.
Oyunu siktiğimin oyununu ezberledim amına koyayım ya. üç saniyede geliyorum oraya. <laughs> Amına koyayım nereye gidiyorsun? Ananı sikeyim. Zıplayınca ebesinin amına atıyor ta. Zıplayarak çıkın şeye.
Ya abi.
Ta gemiye geldim amına koyayım. Evi de geçtim yani. Evden evi geçip gemiye geldim. Oraya yak, yak dibine kadar yaklaş. Shift space bas böyle direkt dibindeyken. <clears throat> Ta gemiye geldim. <coughs> Ölüyordum.